Herkese merhabalar arkadaşlar. İkizler TV hoş geldiniz. Ben Tuğba.
Ben Fatma.
Bugün sizlere yaptığımız mangalayı göstereceğiz. Yarısını yaptık. Diğer yarısını sizle birlikte yapacağız. Öncelikle tanıtayım. Burada 6 tane kuyu var. Kullandığımız malzemeler pet bardaklar. Biz kesmiştik önceden. Pet bardaklar.
Cetvel.
12 tane olsun veya oyun hamuru kutusunun yarısı. Ama ben size tavsiyem oyun hamuru kutusunun yarısıyla yapsanız daha güzel olur. Bizde pek olmadığı için cetvel, falçata, silikon, kalem.
Cetvel. Kalem. Balon.
Evet arkadaşlar, bu arada falçata gibi malzemeleri kullanırken bir büyüğünüzden yardım alın. Mukavva da kullandığımız için mukavva kesmesi zor bir şey olduğu için öncelikle bir büyüğünüzden yardım alın. O zaman geçelim.
Arkadaşlar ölçüleri.
Kullanacağınız malzemenin boyunda daireler çiziyorsunuz veya siz kare kullanacaksınız, kare. Atıyorum şu şeyler için kare mi yuvarlak mı ona göre ölçü alacaksınız. Ondan sonra da keseceğiz.
Ama bu çok tatlı oldu bence. İnşallah bu da bunun gibi olur.
İnşallah. O zaman biz bunları annemin yardımıyla kesip gelelim.
Delikleri
Arkadaşlar annemin yardımıyla kestik.
anneme kestirdik.
Şimdi bunları silikonla bunun gibi yapıştırmak kaldı. O zaman biz
Ama bence bu daha güzel oldu.
bana sorarsanız da bitmedi daha yani. Hemen karar vermiyorum. O zaman durduruyoruz. Yapınca gelelim.
Arkadaşlar silikon sıkacağız şunlara.
Biz bir tanesini size göstereceğiz. Ondan sonra diğerlerini yapıştıracağız. Hatta iki tane de olabilir. Gösterip diğerlerini yapıştırıp geleceğiz.
İki tane gösterelim bence.
Şöyle.
Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar biz
Arkadaşlar o olmamıştı. Biz bir diğerine geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bardağı da yapacağız.
yeni bir bardak.
Bu arada arkadaşlar taşlar, şu an biz taş almadık. Siz istediğiniz boncuktan da yapabilirsiniz. Fasulyelerden de yapabilirsiniz.
Birinci sınıftaki fasulye, sayı fasulyeleri var ya onlar.
Birinci sınıfta kullandığımız. Yani kendiniz de başka bir şey bulabilirsiniz. Biz bir gün yani taşlar da tam olunca videosunu çekeriz. Onu da size atarız.
Oynama videosu.
Oynadığımız videoda. O zaman görürsünüz. Diğerlerini yapıp gelin.
Yüzümüz.
Açtım.
Arkadaşlar şuraya biraz silikon sıktım. Sonra şöyle yapıştırdım. Aslında oyun hamuru kutuları daha güzel, daha renkli ve daha kolay yapışıyorlar. Bence onları alın varsa ama. Yoksa şu BİM'lerde, A101'lerde falan şoklarda satılıyor ya plastik bardaklar. Öyle marketlerden alabilirsiniz.
Bir dakika durduralım, sonra gelelim. Bu iki tanesi de tamam.
Arkadaşlar biz bunu silikon
Silikonla tutturuyoruz. Bu boşluğa yani. Aynı diğeri gibi.
Tamam. Oldu.
Buraya da bir şey bulup geliyoruz. Arkadaşlar biz bir ilaç kutusu bulduk. Artık bardaklarımız da bitmişti zaten. Artık ilaç kutusuyla yapacağız. Sonra da diğeri gibi kutu şeklinde etrafını kaplayacağız. Ondan sonra da bitecek zaten. Sadece taşları ve süslemesi kalacak.
Üç boyutlu yapmayı da sizlere göstereceğiz.
Onları da siz zevkinize göre yapabilirsiniz.
Üç boyutlu yapmayı. Aa, çok tatlı oldu.
Yani.
Karton da çok güzel oluyormuş bence arkadaşlar. Yani mükemmel oldu.
Bu fikir benim aklıma geldi. <laughs>
Karton, bence karton da yapabilirsiniz. Karton yaparsanız daha iyi olabilir.
Gerçekten ilaç kutularıyla da yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Arkadaşlar şimdi bunun boyutuna bir çizgi çektik. Yani ölçü alıyoruz. Bunu keseceğiz ve yanlar için arkadaşlar, yanlar için de böyle şeyler yaptıktan sonra 3 boyutlu hale gelecek.
Dur. Tabii sizinle de paylaşacağız. Evet. Arkadaşlar şöyle
Arkadaşlar buna delik olması için aynı ölçüde kartondan keseceğiz.
bir saniye. Şu kartonun boyuna. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. O zaman şunları yapıştırıp geleyim size de diğer yerlerini göstereyim. Arkadaşlar silikon sürdüm. Bir tane daha yapmaya karar verdik. Düzgün olmayan bir tane yırtık vardı.
Aslında arkadaşlar bana sorarsanız hem oyun hamur kutuları hem de karton ilaç kutuları da çok güzel, yani sağlamlar, bayağı güzeller yani.
Bence ilaç kutuları daha tatlı.
Bana sorarsanız şu an alışveriş yapmadıysanız bunlardan almayın, bunlardan birini alın. <laughs> Bana sorarsanız yani.
Karton daha güzel gözüküyor.
Karton daha güzel gözüküyor gerçekten. Bir buna bakın, bir de buna bakın.
Neyse.
Arkadaşlar biz yaptık. Süslemeyi de siz zevkinize göre yapabilirsiniz. Taşları da isteğinize göre koyabilirsiniz. O zaman kanalımıza abone olmayı
Birinci sınıftaki fasulyelerden koyabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok severiz. Hoşça kalın. Umarım çok güzel olur.